Evet, solucanlarımızı doğaya kavuşturma zamanı geldi. <laughs> Şu bolluğa bak, bolluğa. Buraya bir. Burada sinir otlarım var. 2, 3, 4 tane buraya yeter. Hadi bir tane daha atalım, 5 olsun. 5 tanesi bu toprağı havalandıracak. Kalitesini arttıracak. Şunun içerisine zaten attım bir 5 tane falan. Şuraya atarım. Burada da kara hindibalarım var. Buraya yayılsın bunlar. Şu üçgeni ben şuraya da biraz serpiştirdim. <laughs> Bunlar arkadaşlar toprağı öyle kaliteli hale getiriyor ki şahane yapıyorlar. Hepsi bir yerde toplanmış. Bunları böyle dağıtacaksınız bahçenize. Buradaki toprakta toprağı havalandırsın, kalitesini arttırsın. Zaten şuraya da kışın dikim yapacağım. Burası biraz daha büyük. Köpekler yatmış. Buraya dağılsın bunlar da. Acayip değerli canlılar bunlar. Ve artık ülkemizde de solucan gübresi diye satılıyor. Üretiyorlar. Bu tür değil. Bu bizim yerli türümüz. Evet, şuralarda yaklaşık 50-100 tane solucanı bahçeme yaydım. Hepsi aynı yerdeydi. Şimdi bahçenin her tarafındalar. Birazdan bunlar hepsi gömülecek. Toprağın içine göreve başlayacaklar.